Ölmekte olan babamın yatağının başında oturuyordum. Bu sinsi hastalığın, sağlıklı ve güçlü bir adamı bu kadar çabuk kurumuş bir mumyaya dönüştürdüğüne inanamıyordum. Gözleri olmasa, çoktan ölmüş sanırdım. Ama hala hayat kıvılcımları çakıyordu gözlerinde. Kızım Alyonuşka, diye fısıldadı, çatlamış, susuz dudaklarının arasından zar zor duyulabilecek bir sesle. Bana söz ver. Öksürmeye başladı. Dudaklarını nemli bir bezle ıslattım. Baba, ne istersen yaparım, dedim elini okşayarak. Derisi parşömen gibi gerilmişti. Ne olursa olsun, çok sevdiğim o nazik, bilge, ışıltılı kız olarak kalacağına söz ver. Göğsünde bir şey gürüldeyip şıngırdadı. Ama iradesini zorlayarak devam etti. Sen, herkesten çok mutluluğu hak ediyorsun. Annen seninle gurur duyardı. Babam derin bir nefes aldı. Sonra vücudundaki gerginlik hafifledi, sanki huzur bulmuş ve uykuya dalmış gibiydi. Ama belliydi ki, ölmüştü. Ancak o zaman babamı üzmemek için tuttuğum gözyaşlarımı serbest bıraktım. Acınmaktan nefret ederdi. Acıma aşağılar, derdi hep. Haysiyet, onur, dürüstlük, insanı yücelten şeyler bunlardır. Geceleri yastığına kapanıp ağladığın ama sabah kalkıp gerekeni yaptığın, seni aşağılamaya çalıştıkları halde onların seviyesine inmediğin ve şimdi hastane koğuşunda yatıyordu. Bana bir daha asla kızım demeyecekti. Hemşireler beni hemşire istasyonuna götürdüler. Bana sakinleştirici verdiler. Artık acı çekmiyor, dedi yaşlı hemşire. Belki bu seni rahatlatır. Eve döndüğümde kocamın olmadığını gördüm. Kendimi bir battaniyeye sarıp pencerenin kenarına oturdum ve elimde bir fincan sıcak çay vardı. Şimdi ne olacaktı? Büyük baba evi boş ve kasvetli görünüyordu. Babam hastalanana kadar kocamla burada yaşıyordum. Sonra Vitalik'in homurdanmalarına rağmen onu yanımıza aldım. Bütün evin ilaç ve hastalık kokacağını biliyorsun, dedi. Neden kardeşin ya da kız kardeşin onu yanına alamıyor? Öncelikle Kirill'in karısı hamile, onun için strese gerek yok, diye cevapladım. Ve Svetata'nın küçük bir dairesi ve iki çocuğu var. Başka birini nereye yerleştirebilirler ki? Üstelik babasına bakacak vakti de yok. Kardeşlerimi haklı çıkarmaya çalıştım. Ama onlara kızgındım. Hasta olduğu dönemde neredeyse hiç ziyaretime gelmemişlerdi. Elbette herkes çok meşgul, diye sırıttı kocam. Miras paylaşımı zamanı geldiğinde ne kadar meşgul olduklarını görelim. Vitalik, kes şunu, dedim. Bu tür konuşmalardan nefret ederdim ve kaçınmaya çalışırdım. Mihail Georgievich zengin bir adamdı.
Her şeyi kendi bilgisi, becerileri ve elleriyle başarmıştı. Annemle henüz çaylak bir öğrenciyken tanışmıştı. Annem her zaman onun tek dayanağı ve güvenilir koruyucusu olmuştu. Annem ona iki kız, bir erkek çocuk doğurdu. Ama ben, en küçükleri, 4 yaşındayken, hastalık annemi mezara götürdü, bana bakacak kimse yoktu. Kiril bütün günlerini sokakta geçiriyordu. Ablam ise çoktan kendi hayatını kurmakla meşguldü. Kısacası, ikisinin de bana ayıracak vakti yoktu. Babam beni yanında götürmek zorundaydı. Ofise, inşaat alanlarına, müteahhitlerle yapılan görüşmelere, babama çok bağlandım. Hastalandığında bile benimle yaşaması gerektiğinden hiç şüphem olmadı. Babamın kendi dairesi vardı ve annemin ölümünden sonra oraya taşındı. Bir zamanlar birlikte yaşadığımız ev ise kocamla birlikte bizde kaldı. Diğer çocuklarına da aynı iki odalı dairelerden satın aldı. Bu sizin başlangıç sermayeniz, dedi Svetlana ve Kirill'le birer anahtar uzatarak. Ne yapacağınız size kalmış, satabilir, bir kulüpte kumar oynayabilir veya katlayabilirsiniz. Hepiniz iyi eğitimlisiniz, diye ekledi. Umarım beni hayal kırıklığına uğratmazsınız. Kiril hiç uğraşmadı. Genç karısını yanına aldı. Artık ilk çocuklarını bekliyorlardı. Svetlana, evlendikten sonra kocasının yardımıyla dairesini bir oda daha genişletti. Artık 3 odalı bir dairede yaşıyorlardı. Ancak babamın eviyle kıyaslandığında mütevazıydı. Babamın işi iyi para getiriyordu. Onun yanında çalışıyordum ve hiçbir şeye ihtiyacım yoktu. Vitalik, bir zamanlar Papa ile anlaşma imzalamış bir müteahhitlik firmasında çalışıyordu. Onunla orada tanıştım. Gece yarısı yaklaşıyordu. Kocam hala dönmemişti. Titreyerek şömineyi yaktım. Önündeki koltuğa kıvrıldım, ısındım, uyuyakaldım. Kapının açılma sesiyle uyandım. Evde misin, dedi hafif sarhoş kocam şaşkınlıkla. Her zamanki gibi babanın evinde olduğunu sanıyordum. Babam öldü, diye fısıldadım. Sözleri yüreğimde acıyla yankılandı. Eh, sonunda, diye patladı Vitalik. Sonra utanarak ekledi, acılarından kurtuldu. O iğrenç kokudan kurtulmak için temizlikçileri çağırabiliriz sonunda. Yeter, diye bağırdım. Kokuyu beğenmiyorsan, kendine başka bir yer bul. Hadi ama, özür dilerim, dedi yatıştırıcı bir şekilde. Böylesine lüks bir evden ayrılmak isteyeceği son şeydi. Yıllardır bu kokuya katlanıyorsa, biraz daha dayanabilirdi. 6 ay geçti. Merhum Mihail Georgiev'in tüm ailesi vasiyetin okunmasına davet edildi. Kiril ve Svetlana eşleriyle birlikte geldiler.
Kızgın kömürlerin üzerindeymiş gibi kıpırdanıp duruyorlardı. Mirasın adil bir şekilde paylaşılacağından şüphe ediyorlardı. Herkes benim babamın gözdesi olduğumu biliyordu, Vitalik de heyecanla bekliyordu. Anlatılmaz zenginliklerin bana ve dolayısıyla kendisine de geçmesini umuyordu. Herkes notere umutla bakıyordu. Önünde mühürlü bir zarf duruyordu. Alışılmış tanışma faslından sonra odayı şöyle bir süzdü. Sonra okumaya devam etti. Mal varlığımı aşağıdaki şekilde miras bırakıyorum. Büyük kızıma ve oğluma eşit paylar halinde işimi bırakıyorum. Ayrıca Svetlana'ya 3 odalı dairemi ve arabamı bırakıyorum. Kirill'e de evi bırakıyorum. Hesabımdaki tüm parayı çocuk onkoloji fonuna bırakıyorum. Odada bir öfke mırıltısı yankılandı. Büyük çocuklar ve eşleri mutsuzdu, hesaplarına yüklü miktarda para girmişti. Noter, sesini hafifçe yükselterek, en küçük kızım Alyona'ya, diye devam etti, köydeki eski arı kovanını miras bırakıyorum. Tek sahibi o olacak. İlk başta ölüm sessizliği hakimdi. Yakınları haberi sindirmeye çalışıyordu. Sonra sessiz kıkırdamalar koridorda yankılanan yüksek kahkahalara dönüştü. Baban gerçekten de bir numara yaptı, dedi Kiril, kahkaha gözyaşlarını silerek. Alyonka, onu 3 yıl emzirdikten sonra senin için hapı tatlandırmaya karar verdi. Evet, tuhaf, elbette, diye onayladı Svetlana. Ama bu babamın isteği. Yargılama hakkımız yok. Vitalik böyle bir armağanı duyunca kıpkırmızı kesildi. Ciddi bir sermayeye güvenmişti, bakımsız eski kovanlara değil ve bu kokuya bu yüzden mi katlanmıştı? Aniden ayağa kalktı, kimseye bakmadan, şaşkın bakışlarım ve diğerlerinin bilmiş bakışları altında, hızla çıkıp gitti. Senin için üzgünüm küçük kız kardeşim, dedi Kiril yapmacık bir sempatiyle omzuma vurarak. Anlaşılan o ki, olması gereken bu değilmiş. Bana acıma. Babamın acımayla ilgili sözlerini hatırlayarak elini silkeledim. Babam böyle karar verdiyse, bunun sebepleri vardı. Evde eşimin bavul hazırladığını gördüm. Bir yere mi gidiyorsun, diye sordum şaşkınlıkla. Ben gidiyorum, diye cevap verdi, hala çamaşırları katlıyordu. Ne demek istiyorsun? Neden? Bu arada artık senin bile olmayan bu mozoleden çıkıyorum. Ama diye kekeledim, konuşamadım. Ne ama? Yabani arıların veya ayıların beni yiyebilmesi için seninle o vahşi doğaya geleceğimi mi sanıyorsun? Bütün bu düşkünler evine katlanmamın tek sebebi babanın akıl sağlığına güvenmemdi. Son gömleği de çantaya attı. Bana dik dik baktı. Ve ne görüyorum? Her şey sana değil, herkese gidiyor. Bu bir alay konusu. Onu emzirdiğin, lazımlıkları boşalttığın, inlemelerini dinlediğin için sana böyle para ödüyordu.
Dur artık. Ellerimle kulaklarımı kapattım. Gerçekten hoşlanmıyor musun? Şuna ne dersin? 2 yıldır aşık olduğum başka bir kadın için ayrılıyorum. Ve senin aksine, en azından onun kendine ait bir evi var ve ölmekte olan akrabaları yok. Yeter artık. Çantayı kapattı. Anahtarları küçümseyen bir acıma ifadesiyle holdeki masaya fırlattı, arkasından kapıyı çarptı, içimden bir korku düştü. Babama bakarken, kocamın ne kadar değiştiğini fark etmemiştim. Artık ihanetinin acısı ve ızdırabından başka hiçbir şey yoktu. Kardeşimin araması beni buruk düşüncelerimden uyandırdı. Tekrar merhaba. Peki, evden ayrılıyor musunuz? Eşim ve ben yakında taşınmak istiyoruz. Bebek doğmadan önce çocuk odasını hazırlamak için. Ve havalandırılması gerekiyor. Nefes almak imkansız. Evet, diye cevapladım sanki bir rüyadaymış gibi. Gerisini duymadan telefonu kapattım. Ağır anahtarı, muhtemelen arı kovanının anahtarı, sıkıca kavrayarak yeni arazime giden trene bindim. Çantamda vasiyetnamenin bir kopyası ve evraklarımla birlikte belgeler vardı. Rahat arabalardan ve sıcacık bir evden sonra, sert tren koltukları. Yıkanmamış bedenlerin ve içkinin kokusu acımasız gerçekliğimin umutsuzluğunu daha da derinleştiriyordu. Alnımı soğuk pencereye dayadım. Hiçbir şeyi düşünmemeye çalıştım. 5 saat sonra tren, 17 kilometre kavşağı denilen bir yerde durdu. Ormanın ortasında boş bir platform karşıladı beni. Yakınlarda bir hemzemin geçit vardı. Tren hareket ettiğinde, bariyerin yanında bir at arabası ve toynak toynak yürüyen bir at gördüm. Arabada cübbeli bir keşiş oturuyordu. "Affedersiniz," diye bağırdım, dikkatini çekmek için el sallayarak. "Lütfen bekleyin." Geçide doğru koştum. Bavulumu sürükledim, tümseklerin üzerinden sekip bacaklarımı morarttı. At ve araba sakin bir şekilde rayların üzerinden geçtiler. Durup beklediler. "Merhaba," diye soludum, arabaya uzanırken. "Arılığı nasıl bulacağımı söyleyebilir misin?" Keşiş şaşırmamış gibiydi. Arkasındaki koltuğa başıyla işaret etti ve bavulu taşımasına yardım etti. "Sen Mikail'in kızı mısın?" diye sordu beklenmedik bir şekilde, bana takdir edici bir bakış atarak. Dizginleri hafifçe salladı, at hemen yola koyuldu. "Evet, ben Alyona. Babam 6 ay önce öldü. Ben mirasıma gidiyorum," dedim acı bir gülümsemeyle. Hı hı. Alaycı olmaya gerek yok. Mikail arı kovanını ve arılarını severdi. Peki balını biliyor musun? Çok önemli kişiler arasında rağbet görüyor. Ayrıca bölgedeki yetimhanelere de veriyordu.
Baban harika bir adamdı, dedi keşiş başını sallayarak. Ama dürüst olmak gerekirse, tüm bunlarla ne yapacağımı bilmiyorum, dedim, kendimi haklı çıkarmaya çalışır gibi. Arıları sadece televizyonda veya biyoloji ders kitaplarında gördüm. Endişelenme. Ignat sana her şeyi öğretecek. Babana sık sık yardım etti ve çok şey öğrendi. Öğreneceksin. Rahip bana dönmeden güvence verdi. Yol ormanın içinden kıvrılarak gidiyordu. Ne bir köy ne de bir yerleşim yeri görünüyordu. Sonunda at, kiliseye benzeyen bir binanın yakınındaki bir açıklıkta durdu. Bu ne, diye sordum şaşkınlıkla. Manastır, diye yanıtladı adam. Küçük evin biraz daha ileride. Sıkıca otur, Ignat'ı çağırayım. Seni götürüp her şeyi gösterecek. Arabada bekledim. Etrafıma bakındım. Manastır ormanın yakınındaki alçak bir tepede yer alıyordu ve yakınında müştemilatlar vardı. Uzakta geniş yaprak döken ağaç dikimleri vardı. Ama ne olduklarını anlayamadım. Lamur ağaçları ve onların ötesinde yine orman. Bir adam o kadar sessizce yaklaştı ki yerimden sıçradım. Ben Ignat. Sen Alyona mısın? Evet, Mihail Georgievich'in kızı. Başımı salladım. Seni götüreceğim. Ignat çevik bir hareketle arabaya atladı. At yoluna devam etti. Birkaç on metre sonra belirsiz bir yola saptık. Küçük, tek katlı bir evin önünde durduk. Yakınlarda bir baraka, biraz ileride ise hamam benzeri bir yapı vardı. İşte geldik. Evin. Ignat bavulu indirip inmeme yardım etti. Gel, sana her şeyin nerede olduğunu göstereyim. Yeni evime temkinli bir şekilde girdim. İçerisi, uzaklığına rağmen oldukça rahattı. Babam gerçekten bunların hepsini trenle mi getirdi, diye bağırdım, sağlam mobilyalara, buzdolabına ve diğer temel eşyalara bakarak. Neden? Arabası vardı. Ignat'ın dudakları hafif bir gülümsemeyle kıvrıldı. Buraya sık sık gelirdi. Tuhaf, ben burayı neden bilmiyordum. Babam beni her yere götürürdü, diye düşündüm, şöminenin yanındaki ayı postuna bakarak. Sanırım bunun nedenleri vardı, diye omuz silkti Ignat. Dinle, seni getiren keşiş, papayla çalıştığını söyledi. Yardımına güvenebilir miyim? Bütün bunlarla ne yapacağımı bilmiyorum. Kollarımı iki yana açtım, evi ve arılığı kastediyordum.
Evet, babana söz verdim. Ignat çoktan ocağın altını dürterek ateşi alevlendirmeye başlamıştı. Ama neden seni seçtiğini tam olarak anlamıyorum. Seni neden bu ücra köşeye gönderiyor? Doğrusu ben de anlamıyorum. Ama ne diyebilirim ki? Babamın isteği bu. Ve o her zaman benim için en iyisini istedi, diye iç çektim, kendime acımaya başladım. Sen keşiş değilsin, Ignat. Kıyafetlerine ve tavırlarına dikkat çektim. Buraya nasıl geldin? Uzun hikaye. Açmak istemediği belliydi. Ben de ısrar etmedim. Elektrik jeneratörden geliyor, yakıtını sürekli dolu tutun. Eski bir direkt hat var ama 100 yıllık ve son demlerini yaşıyor, bu yüzden kullanmamak daha iyi. Ocakta veya gazda yemek pişirebilirsin. Baban bunu halletti. Tüpler kulübede. En yakın köye kadar hep birlikte mazot, tüp almaya gideriz, her şey yoluna girer. Ignat, şebekeden bağımsız yaşamın temellerini bir öğretmen gibi anlattı. İlk günler için ihtiyacım olan şeyleri bana gösterdikten sonra manastıra geri döndü. Yalnız kalınca yüreğimin özlem ve kırgınlıkla sıkıştığını hissettim. Babam bana bunu neden yapmıştı? Bu delikte hangi günahların bedelini ödüyordum? Bu kasvetli düşüncelerle, isteksiz münzevi uykuya daldı. Rüyalarımda hıçkıra hıçkıra ağladım. Ertesi sabah evimi keşfettim. Kulübeye göz attım, hamamı inceledim, tavan arasına çıktım, geriye sadece bodrum kalmıştı. Tek başıma aşağı inmek korkutucuydu ama korkumu yendim. Bodrum, çocukluğumdan kalma oyuncakların durduğu tahta raflar dışında boştu. Demek onları buraya getirdin, diye soludum. Onları tek tek alıp yavaşça yerine koydum. Sonra gözüm çocukluğumda çok sevdiğim teneke kurabiye kutusuna takıldı. Hafifti, dikkatlice açtım. İçinde bir zarf vardı. Babamın el yazısıyla yazılmış notta, "İşler gerçekten kötüye gittiğinde aç," yazıyordu. Elim onu yırtmak için hareket etti. Kötü mü? Daha ne kadar kötü olabilir ki, diye düşündüm. Ama sonra onun sözlerini hatırladım. Acıma aşağılayıcıdır. Geri çekildim. Zayıf, diye azarladım kendimi. Babam bir şekilde burada yaşamış, ben de yaşayabilirim. Bana inanmasaydı, bu evi ve hobisini bana bırakmazdı. Zarfı geri verip kutuyu kapattım ve bahçedeki meşe ağacının altına sakladım. İlk zorlukta cazibesine kapılmak istemedim. Küreği kaldıran yeni hanım, bu kez rahatlayarak içini çekti. Böylece yeni hayatım başladı. Ignat bana arıcılığı öğretti. Telaşlanmayın. Duman onları sakinleştirir, ani hareketler onları kızdırır. Bana sobayı nasıl yakacağımı öğretti.
Hangi odunun çabuk tutuştuğunu, hangisinin uzun süre için yandığını ve sürekli ısı verdiğini anlattı. O benim sessiz koruyucu meleğimdi. Uyandığımda bahçeden gelen kesme seslerini duydum. Odun kırıyordu. Gece kuyudan su almayı unuttuğum için sabahleyin kovaların dolu olduğunu gördüm. Ama Ignat neredeyse hiç konuşmuyordu. Yaşını tahmin etmeye çalışıyordum. Bazen genç görünüyordu ama gözleri onu yaşlandırıyordu. Beceriksiz hareketlerim yüzünden hafif bir sırıtmaya maruz kalsam bile, onlar asla gülümsemediler. Aynı kaldılar, sanki yeryüzünün bütün hüznü ve ağlanmamış acısı içlerinde saklıydı. Aylar geçti. Ani bir soğuk algınlığı beni yere serdi. Ignat hiç başucumdan ayrılmadı. Geceyi evde geçirdi. "Neden vaktini bana harcıyorsun?" diye sordum battaniyenin altından öksürerek. Sadece soğuk algınlığı, ölümcül değil. Yüzüm değişti, babamın son aylarını, tıpkı böyle yatağının başında oturduğunu hatırladım. "Kendini üzme," diye anladı Ignat. "Sorun değil. Babana sana bakacağıma söz verdim. Söyle bakalım, neden buradasın, insanlardan uzakta?" Onu bir kez daha konuşturmaya çalıştım, Ignat sustu. Cevap, umudumu yitirdim. "Oğlumu kurtaramadım," dedi aniden. Sesindeki acı yüreğimi sızlattı ve sonra baraj yıkıldı. Çocuk cerrahıydım. İş tüm zamanımı alıyordu ama kız arkadaşım yine de benimle evlenme riskini göze alıyordu. İyiydik, bir daire, bir araba aldık. Matvi doğdu. 6 yaşındayken eşim onu parka götürdü. Nöbetçiydim. Acil bir durum geldi, trafik kazasında çok sayıda yarası olan bir çocuk. Oğlumun olacağını tahmin etmemiştim. Kollarımda öldü. Ona onu sevdiğimi bile söyleyemedim. Sonradan eşimin dikkati dağılmış. Matvi bir topun peşinden koşarak yola fırlamış ve çarpmış. Bir araya getirilecek hiçbir şey kalmamıştı ama yine de bir şekilde hastaneye ulaşmayı başardı. Benden bir mucize bekliyordu. Onu getirdiklerinde hala bilinci yerindeydi. "Baba, bana futbol oynamayı öğretir misin?" diye sordu. Bunlar onun son sözleri oldu. Karım onu kurtarmadığım için beni suçladı. Ignat sustu. Korkunç sahne zihninde tekrar canlandı. Cenaze töreninden sonra içip evdeki her şeyi kırmaya başladı. "Suçlusun. Oğlumuzu kurtarmadın," diye bağırdı ve ona tabaklar fırlattı, gözyaşlarını ve rimelini yüzüne sürdü. "Sevdiklerin dışında herkesi kurtarıyorsun. Seni asla affetmeyeceğim. Sen nasıl bir cerrahsın, nasıl bir babasın?" Suçu başkalarına atmak, kendi suçluluğunu hissetmekten daha kolaydı.
Ama bunun böyle olmadığını biliyordu. Acı acı ağladım. Bir babanın çocuğunu kurtaramamasının neler hissettirdiğini hayal bile edemiyordum. Ve sen buraya mı geldin, diye sordum hıçkırıklar arasında. Karım içki içerek öldü. Yükü çok ağırdı. Sevdiğim birini bir daha koruyamadım. Sanırım yaşamak istemiyordu. Ignat başını eğdi. Tıptan ayrıldım. Onu gömdükten sonra her şeyimi sattım ve gözlerimin götürdüğü her yere gittim. Ayaklarım beni buraya getirdi. Manastıra rastladım, sonra babanla karşılaştım. Hepsi bu. Ben de kaderimden şikayet ediyorum, dedim gözyaşlarımı silerken. Daha da kötü olabileceği ortaya çıktı. Henüz 28 yaşındayım, önümde koca bir ömür var, 36 yaşındayım, dedi Ignat hafifçe gülümseyerek ve hayatımın bittiğini düşünüyordum. Hayır, diye patladım. Birinin seninle ilgilenmesi gerek, dedi. Gülümsemesi içtendi, gözleri bile gülümsüyordu. Trajedisini anlatmak, aşındırıcı suçluluk duygusunu hafifletmiş gibiydi. Kaybın acısı hala sürüyordu. Gün geçtikçe münzevi hayata alışıyordum. Jeneratör yakıtı, gaz tüpleri almak, bal dağıtmak ve toptan alıcılarla görüşmek için dışarı çıktım. Ama bir gün jeneratörü unuttum. Hasta olduğum için yakıt alacaktım, aklımdan çıktı, kutuları kontrol ettiğimde hepsinin boş olduğunu gördüm. Pekala, diye mırıldandım, sonuncusunu tekmeleyerek. Şimdilik tellerle yaşayacağım. Rahipler eski elektrik hattına böyle diyorlardı. Ay sonuna çok az kalmıştı, muhtemelen hiçbir şey olmayacaktı. O gece şiddetli bir rüzgar çıktı, kulübede çok geç hatırladım, ışığı açık bırakmıştım. Babamın değiştirmediği eski kablolar voltaj dalgalanmaları nedeniyle bozuldu. Kulübe bir meşale gibi parlıyordu. Parlak ışık beni uyandırdı, pijamalarımla zar zor dışarı koşmayı başardım. Sonra silindirler patladı ve yanan tahtalar etrafa uçuştu. Erimiş teneke parçaları mancınık taşları gibi evin çatısına çarpıyor, rahipler ve Ignat geldiler. Evin ve kulübenin bulunduğu yerde sadece parlayan közler buldular, güvenli bir mesafede bir ağacın dibinde hıçkıra hıçkıra ağladım. İçin için yanan yıkıntılara baktım, Ignat beni hala ağlayarak evine götürdü. Bana sıcak, temiz giysiler verdi, bana ballı papatya çayı koydu. Beni kanepeye yatırdı, yanıma oturdu, uyuyana kadar elimi tuttu, sabah şiddetli bir baş ağrısıyla uyandım. İşte bu kadar. Daha da kötü olamaz, diye düşündüm, Ignat'tan beni yanan yere götürmesini istedim. Teneke kutuyu çıkarmak için bir kürekle kazmaya başladım. İyi misin, diye sordu Ignat, akıl sağlığımdan endişelenerek.
Farkında olmadan o tanıdık sen geçti. Endişelenme, deli değilim. Ben de aynısını yaptım ve kutunun üzerindeki toprağı silkeledim. Zarf sağlamdı. Dikkatlice açtım. Alyonuşka, eğer bunu okuyorsan, durum gerçekten çok kötü. Bil ki arı kovanı sana bıraktığım tek şey değil. En sevdiğim uğraşımı ancak sen koruyabilirdin. Sana buradan daha önce bahsetmediğim için beni affet. Başka kimsenin bilmesini istemedim. İş para içindi, arı kovanı ise ruh için. Bankada senin adına bir hesap açtım. Kimsenin bundan haberi yok. Gücünü ve cesaretini toplaman için yeterli olmalı. Parayı akıllıca kullanacağını biliyorum. Seni her zaman seviyorum, baban. Gözyaşlarıyla okudum. Babamın ölümünden sonra gelen bir mesaj mucize gibiydi. Ne oldu, diye sordu Ignat, ağladığımı görünce. Beni unutmadı. Gülümseyerek mektubu ona uzattım. O okurken ben de gülümsemeye devam ettim. İyi haber. Kalmaya karar verirsen, evi yine de yeniden inşa edeceğiz, dedi Ignat temkinli bir şekilde, planlarımı inceleyerek. Yoksa şehre mi dönmek istiyorsun? Ben onun hikayesine ağladığımda, o bana karşı bir şefkat hissetmişti. Ben de çok acı çekmiştim, bir daha asla böyle bir şey hissedemeyeceğini sanıyordu. Şimdi ise gideceğimden korkuyordu. Hayır, kalmak istiyorum, eğer burada olursan. Babama söz vermiştin, hatırlıyor musun? Ona sinsice baktım. Rahatlama dalgası onu bir anda sardı, ev hızla yükseldi, birinci kat inşa edilirken, birkaç ay içinde Ignat ve benim bir çocuk beklediğimiz ortaya çıktı. Rahipler bizi genişlemeye ikna ettiler, Papa'nın parasının bir kısmı yeni kovanlara ve ekipmanlara harcandı. Bir kısmı da elektrik hattının yenilenmesine gitti, bölge canlanmaya başladı. Kısa süre sonra manastırın yakınında küçük bir yerleşim yeri oluştu. Aracılar aracılığıyla Kirill'in karısının onu terk ettiğini öğrendim. Evi ve daireyi şüpheli krediler için ipotek ettirmişti. Svetlana, babasının işini tek başına yürütemedi. İşler öylece kapandı, Vitalik 300 babası oldu. Geçimini zar zor sağlıyordu. Zavallılar, demiştim bir keresinde kocama, acımak alçaltır diye babamın sözleriyle cevap verdi. Sana da mı söyledi, diye sordum sevinçle. Ignat sadece başını salladı. Bana sarıldı, mutlu olma ve beni mutlu etme şansını verdiği için kadere sessizce teşekkür etti. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz, beğenip destek vermenizi umuyorum. En iyi dileklerimle.